Gelelim mi o zaman kazanım yedi? Hadi bakalım gelsin birinci soru. Şimdi ekrana baktığımız zaman f, g ve h fonksiyonları R'den R artı şeklinde tanımlanmıştır diyor. Tamam, üstel fonksiyon tanımı gereği. Fx fonksiyonu bir nokta üç üzeri x, gx sıfır nokta üç üzeri x, hx de bir bölü bir nokta üç üzeri x. Hangileri veya hangi, hangisi veya hangileri artandır? Bir kere fx birden büyük olduğu için artandır. F artan. Neden? A büyüktür bir olduğu için. Gx azalan. Neden? A sıfır ile bir arasında olduğu için. Yani A dediğimiz ifade sıfır, üç, sıfır tam onda üç, sıfır ile bir arasında olan bir sayı. Hx'e bakalım. Yani bir bölü bir, on üç bölü on desek, ters çevirip çarptığımız zaman on bölü on üç. O zaman hx fonksiyonu azalandır. Neden? A ifadesi yani taban sıfır ile bir arasında olduğu için. Dolayısıyla bizden istenen şey hangisi veya hangileri artandır diyor. O zaman sadece nedir? F artandır. Dolayısıyla birinci sorumuzun doğru cevabı nedir? Yalnız bir, yani A seçeneğidir. Gelelim ikinci sorumuza. Fonksiyonun üstel bir fonksiyon verilmiş. Burası taban. Fonksiyonun artan bir üstel fonksiyon olabilmesi için A hangi aralıkta olmasıdır? A artan olabilmesi için yedi bölü A eksi ikinin büyüktür. Ne olması gerekir? bir olması gerekir. Değil mi? Biz bu ifadeyi çözememiz için bunu bu tarafa atalım. yedi bölü A eksi iki eksi bir büyüktür sıfır. Bu da A eksi iki. Tabanlar eşit, paydalar eşitleyelim. yedi eksi A artı iki bölü A eksi iki küçüktür sıfır. Buradan baktığımız zaman ne oldu? beş, dokuz eksi A bölü A eksi iki küçük sıfırdır. Hemen tablo oluşturalım. Buradan dokuz gelir. Buradan iki gelecektir kökümüz. O zaman iki ile dokuzu yazdık. En büyük derece terimin işareti eksi. En büyük derece terimin işareti artı. Artı ile eksiyi böldüğümüz zaman eksiyle başlıyoruz. Artı, eksi. O zaman bizden istenen şey sıfırdan küçük olduğu yerler. Bir dakika. Şöyle bakalım. Sıfırdan küçük olduğu yerler olur mu? Heh, şurayı yanlış yazmışız değil mi? Sıfırdan büyük olması gerekiyordu. Çünkü neden dolayı? Artan olduğundan dolayı. Evet, oraları düzeltelim lütfen. Sıfırdan büyük olduğunu gösterelim. Sonuçta bizim için o zaman bizden istenen bölge iki ile dokuz aralığı olacaktır. O zaman çözüm kümemiz iki ile dokuz aralığıdır. Bu da sorumuzun doğru cevabının E seçeneği olduğunu gösterecektir.
Evet değerli arkadaşım, kazanım yedinin son sorusundayız. Şimdi şöyle bakıyoruz. E, fonksiyonu birebir ve örten bir fonksiyon olduğuna göre A kümesi aşağıdakilerden hangisi? A kümesi görüntü kümesi. Değer kümesi. Şimdi şöyle bir bakalım. Bizim burada yapmamız gereken şey nedir? Bir kere fx diyor. Eşittir üç üzeri x artı bir. Şimdi şöyle düşünelim. Normalde üç üzeri x fonksiyonu şöyle bir fonksiyondu değil mi? Şöyle artıyordu. Bu şekilde ilerleyip üç üzeri x diye eşittir üç üzeri x fonksiyonuydu. Bunu bir birim yukarıya ötelediğimiz zaman hemen renk değiştirelim. Bunu bir birim yukarıya ötelediğimiz zaman şöyle bir diyelim biz buraya. Ee, evet. Onu da evet buradan birden geçiyordu zaten. Burası birdi. Ee, bunu bir birim yukarıya ötelediğimiz zaman o zaman bu fonksiyon şöyle bir fonksiyon olacaktır. Y eşittir üç üzeri x artı bir. Dolayısıyla bu fonksiyonumuz, yani şurası daima sıfırdan büyük olduğu için üstüne bir eklediğimiz zaman bu ifade birden büyük olacaktır. Dolayısıyla bir ile artı sonsuz aralığında olacaktır bunun tanım değer kümesi. O zaman görüntü kümesi. O zaman sorumuzun doğru cevabı nedir değerli arkadaşım? C seçeneğidir. Evet, kazanım yedinin sonuna geldik. sekizde kazanım sekizde görüşmek üzere. Hoşça kal.